Merhaba arkadaşlar, Oto Kaşif kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir araç çekimiyle karşınızdayız. Çekeceğimiz araca geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Şöyle de aracımıza bakalım. Kia Rio. Evet dostlar, bugün 2014 model Kia Rio 1.4 CRDi Natty ile beraberiz. Bu aracımızda 1.4 CRDi 4 silindirli turbo dizel bir motor bulunuyor. Bu motor 90 beygir güç, 220 Nm'de bir tork üretebiliyor arkadaşlar. Ağırlığımız bu aracın 1164 kilogram civarında ve manuel bir şanzımana sahip. Bu motor ağırlık ve şanzıman verisiyle beraber aracımız sıfırdan 100 arkadaşlar 14.2 saniyede çıkabilirken son hızımız fabrika verilerine göre 172 km saat dostlar. Aracımız şehir içerisinde 5.4, şehir dışında 4.1, ortalamada 4.5 litre bir yakıt sarfiyatı sunuyor ve yakıt depomuz da 43 litre civarında. Bagaj hacmini de unutmayalım. 288 litrelik bir bagaj hacmi var bu aracımızda. Evet dostlar, bugün Rio'nun 3. nesli, yani 2011'de karşımıza çıkan model ile beraberiz. Bu aracımız 2015'te bir makyaj görmüştü ve 2016 yılında da kendini artık 4. nesle bırakmıştı yerini diyelim. Şöyle baktığımızda hemen aracın dış tasarımından sizlere bahsetmeye çalışayım. Şu şekilde kocaman bir far yapısı burada bizi karşılıyor. İçerisinde böyle karartmalar falan güzel görünüyor diyelim. Üstlere doğru da çekik çekik tam bir Çinli diyorum, Japonlar gibi görünüyor veya Koreliler de zaten ona benziyor. Tam bir Japon görüntüsü var diyebiliriz far grubundan. Şöyle baktığımızda yukarıda bir tane Kia logosu var. Orta tarafta ise Tiger Nose olarak geçen, yani kaplan burnu diye geçen panjur yapısı bu araçta da karşımıza çıkıyor. Alt kısma baktığımızda şöyle büyük büyük havalandırmalar var. Onlar da güzel görünüyor. Bu modelimize, bu versiyonumuzda arkadaşlar sis farlarımız bulunmuyor. Ayrıca şeyden de bahsedeyim. 3 paketten oluşuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Natty, Fancy ve Sporty diye geçen bir modeli vardı diyelim. Bu da dediğim gibi Natty versiyonu, Natty versiyonu diyelim. Evet, yandan baktığımızda ise tasarım tam olarak bu şekilde. Şu jantlar sonradan takılmış bu araca. Çamurlukların üzerinde şöyle sinyal lambalarını görüyorum. Aynalar gövde renginde, kapı kolları yine gövde renginde tasarlanmış. Ön marşpiyerlerimiz önde ayrı, arkada birleşik şekilde. Aracımız satılık olduğundan dair şuradaki mesela çiziyi de göstermiş olalım diyelim. Arka tasarıma doğru geçtiğimizde ise tam olarak bu şekilde bir görüntü bizi karşılıyor. Tam ortada bir Kia logomuz var arkadaşlar. Sağ tarafta CRD yazısını görüyoruz. Sol tarafta ise Rio yazısını görüyoruz. Koca koca stop grubu var. Burada görüldüğü üzere iki parçalı bagaj kapağında bir kısmı, bir kısmı ise çamurluğa taşmış şekilde duruyor. Alt kısma baktığımda ise köşelerde sis farları ve reflektörler görünüyor. Oranın üzerinde de yine siyah parçanın üzerinde de bir tane plakamız var. Evet, bagaj kapağını şuradan açabiliyoruz.
Evet, hafif bir bagaj kapı. Hemen tık diye açılan bir bagaj kapı, onu söyleyebiliriz. İç kısma baktığımızda şöyle köşelerde plastik malzemeler kullanılmış. Şu kısımlarda ceplerimiz vesaire var. Şurada bir tane aydınlatmamız bulunuyor. Şurada yine bir cebimiz dediğim gibi var arkadaşlar. Şöyle plastik kancalarda yer verilmiş. Orada bir şeyler asılabilir. Burada bir karıştan yüksek bir maalesef ne var arkadaşlar, görüldüğü üzere eşiğimiz bulunuyor. Yükleme eşiği biraz yüksek ve burası kuyu gibi tasarlanmış. 2'ye 1 oranında koltuklarımız yatabiliyor. Şurada bir tane panzotumuz var. Şurada herhangi bir kaplama görüldüğü üzere yok arkadaşlar. Şu yukarı kısmında bir kaplamamız bulunuyor. Şuraya ise bir tutamak düşünmüşler. Buradan tutup bagajımızı kapatabiliyoruz. Hemen kapılara geldim. Kapı hissiyatları sınıfına göre yeterli. Dediğim gibi B sınıfı, B segmenti 5 kapı bir araç bu. Buralarda kullanılan malzemeler sert arkadaşlar. Şurada iki renklere yer verilmiş. Yani şurada bej renginde yer verilmiş. Şu şekilde gri renkte bir tane iç açma kolumuz. Arka camların otomatiği bu şekilde. Şurada bir tane pet şişenin sığabilecek cebe yer verilmiş diyelim. Koltuklarımızda şöyle kılıflarımız var. Onlar da güzel. Onları göstermiş olalım. Ön kapı hissiyatı biraz daha arkaya göre daha iyi, ağır hissettiriyor. Evet, burayı yine gösterelim. Buralara gelelim. Burada yine sert malzemelerimiz var. Yine burada krem rengi döşememiz var arkadaşlar. Burada plastik, sert plastik şeklinde tasarlanmış. Herhangi bir yumuşak öğesi yok kapı üstünde. 4 cam otomatiğimiz, sol ön camımız full auto şeklinde çalışıyor. Burada yan aynadan ayarlarını yapabiliyoruz. Yine kolda gri renkte. Şurada bir tane cebimiz var. Bu çok büyük değil ön tarafta, onu söyleyebilirim. Yine şoför koltuğumuzda ne var arkadaşlar? Görüldüğü üzere yükseklik, derinlik ayarı bulunuyor. Hemen aracın içerisine biniyorum. Evet dostlar, şu anda aracın içerisine yerleştim. Hemen sizlere burada ne görüyorum ne görmüyorum anlatmaya başlayayım. Şöyle kapımı da kapatayım. Araçta neler var anlatmaya başlayayım. Evet dostlar, şu anda Kia'nın içerisine yerleştim. Rio'muzun içerisine yerleştim. Ne görüyorsam anlatmaya başlayacağım sizlere. Şimdi buralarda yine kullanılan malzemeler sert arkadaşlar. Burada yine sert malzemeler var ama burada yine kapılardaki renkle aynı kombinasyon yapılmış. Şık duruyor, güzel duruyor diyebilirim. Yukarıda bir tane yan camların bulusunu açmak için burada benim için olan bir hava menfezi. Sol alt köşede burada far yükseklik ayarımız, göstergenin şiddet ayarı bulunuyor. Şuradan ESP off tuşuna yer verilmiş. Daha dolunda buralarda tuşlar da var dostlar. Aşağı kısımdan sigortaya ulaşabiliyoruz. Şöyle direksiyonumuza gelmişken bakalım. Yükseklik var arkadaşlar. Derinlik ayarımız bulunmuyor bu paketimizde diyelim. Far sensörümüz görüldüğü üzere maalesef yok. Yağmur sensörü de görüldüğü üzere bulunmuyor. Otomatik karanlık dikiz aynamızda bu versiyonumuz da yok. Şimdi 3 kollu direksiyon özünde şöyle 4 kollu gibi gözüken bir direksiyonumuz var burada. Altında gri falan dönülmüş, güzel görünüyor. Ortadaki Kia logomuz gayet şık görünüyor. Sağ taraftan menü tuşlarına, yine sol taraftan da multimedya ile alakalı tuşlara yer verilmiş diyelim. Orta kısma doğru gelmeden önce şöyle göstergelerimizi göstereyim sizlere.
Şu şekilde kadran selamlamamız var arkadaşlar. Beyaz beyaz yanıyor. Ortadaki ibreler kırmızı kırmızı. Diğer ışıklar da kırmızı şeklinde yanıyor. Onlar da güzel bir görüntü oluşturuyor. Burası böyle dürbün gibi görünen böyle sportçularda falan da böyle gördüğümüz gösterge yapısına benziyor diyelim. Sol tarafta bir devir saati. Orta kısımda hız kadranımız, sağ tarafta ise üst kısımda yakıt, altında ise hararet göstergesi var. Dediğim gibi kırmızı kırmızı yanan küçük bir ekranımız bulunuyor. Orta kısma doğru geldiğimde şu multimedya sonradan takılmış tabii, onu söyleyeyim size. Bu multimedya değil aslında, şeye benziyor. Direkt tablete benziyor ama evet tablet arkadaşlar, sonradan buraya monte edilmiş. O da güzel olmuş yani, multimedyasız bir araç için güzel detaylandırılmış diyebiliriz. Burada iki tane hava menfezi var özünde baktığımızda. Yine dörtlü flaşör, bunu alabilir miyim? Alabilir miyim buradan bilmiyorum ama şurada bir tane dörtlü flaşör tuşumuz, şu kısımda bir tane dörtlü flaşör tuşumuz var, şöyle göstereyim. Şu sonradan takılan tabletten dolayı net olarak gösteremedim ama kusura bakmayın. Sağ tarafta bir cebimiz bulunuyor. Şurada airbag göstergelerimiz var. Burada şu şekilde multimedyanın yine açma kapama tuşları bulunuyor. Bu kısımda manuel şeklinde ayarlayabileceğiniz bir klima sistemimiz var arkadaşlar. Şurada ise AC, işte arka rezistans, iç sirkülasyon ve iç sirkülasyon tuşunu açabildiğimiz tuşlara yer verilmiş. Şu aşağı kısma indiğimde ise şöyle göstereyim size. Burada bir tane gözümüz var. Burası bayağı büyük. Telefon falan her şeyi koyabilirsiniz vites önündeki yere. Onu söyleyebilirim. Bir çakmaklığımız, AUX inimiz, bir USB'miz bulunuyor. Şurada bir tane 12 voltumuz var arkadaşlar. Oraya bir transmitter takılmış. Evet, şöyle göstereyim size. Manuel 6 ileri şanzımanımızın kolu bu şekilde. Üzerinde detayları var. Şanzıman haritası bulunuyor. Burada yine körüklü bir yapı var. Bu mandallı bir, şöyle göstereyim, mandallı bir yapısı var bu vitesin. Ondan dolayı şu altında gri dönülmüş. O da güzel bir şıklık katmış. Bu kısma geldiğimde ise şöyle göstereyim. İki tane bardaklığımız var. Etrafında kıskacı bulunmuyor. El freni benden tarafta, ucunda krom kullanılmış. Güzel detaylandırılmış diyebiliriz. Şöyle kolçağımız ileri geri gidebiliyor. Açtığımda ise şöyle bir alan bizi karşılıyor. Çok büyük değil, içerisinde kaplaması da yok. Onu söyleyebilirim. Evet, koltuklarımız dediğim gibi sonradan kılıflar yapılmış. Bunlar da güzel olmuş. Yanları deri falan. Yanal destekleri falan bu şekilde de güzel görünüyor. Onu söyleyebilirim. Hemen şöyle buradan devam edeyim. Burada kilit bulunmayan bir torpido gözü var. Torpido gözü bayağı büyük, onu söyleyebilirim. İçerisinde aydınlatması falan da var dostlar. Yukarıya geldiğimde ise şöyle göstereyim. Burada aydınlatması bulunan bir tane, tabi bu araç kontağına bağlıdır büyük ya da farlara bağlıdır. Bir tane aydınlatması bulunan hem de kapaklı güneşliğimiz var. Sol tarafta yine aynı şekilde aydınlatması ve kapağı bulunan bir güneşliğimiz var dostlar. Şu orta kısımda bunlar LED'e sonradan çevrilmiş. Şöyle basmatik şeklinde yanan tuşlara yer verilmiş. Burada aydınlatmaya yer verilmiş diyelim. Şuradan kapatıp açabiliyorsunuz tamamen. Basitçe bir tavan lambası bu diyebiliriz. Dediğim gibi otomatik kararmayan bir dikiz aynası da burada var. Şimdi ön taraftaki detaylar kısaca bu şekildeydi. Biraz koltuğumu kendime doğru ayarlayayım. Evet, burada biraz daha rahatım. Ayağım şuraya değiyor ama şöyle yapalım biraz daha. Evet, iyi oldum. Hemen arka tarafa geçeyim sizler için.
Evet dostlar, şu anda Rio'nun arka tarafına yerleştim. Şunu şöyle yaparsak abi daha iyi olacak. Heh. Burada iki parmak falan bir diz mesafesi var. Benim boyum 1.83, onu söyleyeyim. Şaft tünelimiz arkadaşlar varla yok arası bir iki parmak çıkıntısı var sadece, o da güzel. Burada herhangi bir havalandırma USB falan bulunmuyor. Burada tabii kılıfların üstünde şeyler var, cepler bulunuyor. Ama orijinalde var mı da hatırlamıyorum. Şuralarda göstereyim. Emniyet kemerlerimizin yukarı aşağı ayarı bulunuyor. Şöyle toplamda 3 adet tutamağımız. Şurada yine ceket vesaire asabileceğimiz kancaya da şöyle göstereyim, yer verilmiş diyelim. Yine tavanımızda krem renginde kapıdaki döşemelerle aynı kombinasyon oluşturulmuş. Burada 3 tane başlığımız var dostlar. Herhangi bir kolçaklı yapı yok. Dediğim gibi koltuklar 2'ye 1 oranında yatabiliyor. Isofix bağlantılarımız falan şuranın altına gizlenmiş. Onlar da güzel detaylardan bir tanesi diyelim. Arka tarafta şu ortada kısımda bir tane lambamız bulunuyor. Tavan lambamız bulunuyor. Onun konumu biraz ileride şu kısımlarda olsa mesela daha güzel olabilirdi. En azından benim hem basacağım hem de oturacağım alanı gösterebilirdi. Gözümden ise tam olarak görüntümüz bu şekilde koltuklarımızın. Şimdi şuraya bir de buraya bir kamera takıp hemen sürüşe geçeyim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bu akşam yine bir akşam çekimi, durdurak bilmeyen haliyle Oto Kaşif sizleri memleketin en güzel otomobilleriyle bir araya getirmek konusundaki efendim kararlılığının bir yansıması olarak bu akşam 2014 model Kia Rio 1.4 Common Rail Dizel Natty modeli, giriş paket diye de bilinir. Natty modelini sizler adına inceleyeceğiz. Aracımız arkadaşlar, baştan konuşalım. Sarı sitede Bolu'daki satılık ilanları arasında var. Arabanın ön tamponu değişik. Sağ ve sol çamurluklarda lokal boya var. Arka bagaj kapağında küçük böyle ceviz büyüklüğünde bir gamzemiz var. Bir de sol tarafta bir sürtmeden kaynaklı bir çizik, derince bir çizik var. Arabamızın trameri 26.000 lira. Buraya kadar olanları umarım güzelce dinlediniz. Şimdi ben arabanın hissiyatlar tarafında neler bana verdiğini anlatmaya başlayayım. Efendim bilinir ki Rio hastası ve aynı zamanda kullanıcısıyım. Daha önce bu motorun i20'de, Hyundai i20'de ben deneyimlemiştim. Tabii o 0 kilometreydi. Bu arabamız şu an 200 küsur binde bir otomobil. 6 ileri manuel şanzımanla kombine edilmiş bir modeldir bu model. Arabaya ilk bindiğim andan itibaren hislerim şudur. Viteslerimiz çok kemikli. Bir hayli kemikli. Vites bir şey yapmak gereken. Bir hayli kemikli bir vitesi var.
Şunu söyleyeyim, arabamızın debriyajı çok güzel yerde kavruyor. Asla yukarıda değil. Ayağınızı kaldırır kaldırmaz orada. O anlamda satılık bir arabadan bahsettiğimiz için burayı es geçmeden anlatıyoruz. Ön takımda sol tarafta bir ses var. Onu söyleyeyim. Araç sahibimiz amortisörden kaynaklandığını ifade etti. Öyledir. Şimdi bu otomobilde arkadaşlar ben ilk defa kullanıyorum. Benim Rio'mdan farklı olarak şuradaki derinlik algısı biraz fazla ama güzel midir? Evet. Efendim ön camın verilen açısı sebebiyle burada A sütunu ve kapı aynamız arasında bir küçük kelebek camı diye tabir edebileceğimiz şekliyle bir cam unsuru var. Bu da özellikle şehir içi trafiklerde kör noktaların biraz daha azaltılması maksadıyla orada. O güzel. Kapı aynalarımızın tasarımı çok şık. Arabanın da segmentinin de kendisiyle son derece uyumlu, büyüklüğe sahip. Arkadaki trafiği göstermek bakımından bir hayli mahir bir hali olduğunu ifade edelim. Fren pedalımız da arkadaşlar kendisinin yaştaşı güncel efendim fren pedallarından bir tanesi. Ne demektir o? O şu demektir. Bastığınız kadar tutan bir fren pedalı arkadaşlar bu. Orasını ifade edelim. Böyle bir fren pedalı. Efendim direksiyonumuz tabii çok fazla üzerinde içerik yok ama işte yine dönem 2014 model ve B sınıfındaki bir otomobilin vermesi gerekenleri veriyor ama tabii ister miydik bir deri üzerinde olsun? Tabii ki isterdik ama yok. Şunu söyleyelim. Arabamızın arkadaşlar direksiyonu son derece yumuşak. Özellikle bu anlamda şehir içi kullanımlara son derece fırsat tanıyan, orayı da biraz kolaylaştıran bir hali var. Şimdi performans tarafına biraz gazlayalım. Tabii bu Common Rail 90 beygirlik ünite, turbo beslemeli dizel ünitelerdeki gibi sürekli hızlanma eğiliminde olan, o anlamda sizleri mahcup etmeyecek, normal düz yol satıhlarında da rampa yukarı yol satıhlarında da sizlere gereken cevabı verecek bir otomobil. Şunu söyleyeyim, arabamızın motor sesi, yol sesi maalesef içeriye geliyor. Onu söyleyeyim, bu araba çok sessiz bir otomobil değil. Tabii yaşından ya da arabanın kilometresinden kaynaklı da olabilir ama biraz sesimiz var. Ama en çok duyduğumuz şey yol sesidir. Onu ifade edeyim. Onun dışında rüzgar sesi pek tabii hepinizin tahmini ya da malumudur. 90'lardan 80-90'dan sonra geliyor ama o da çok böyle kulak tırmalar halde değil. Şunu söyleyeyim. Göstergelerimiz çok açık seçik. Beyaz renk. O çok hoş. Yani bu direksiyon da burayı perdelemiyor. O güzel. Buradaki arabaya tabii sonradan takılmış bir ekran var burada. Bu ekrana ulaşım, alttaki efendim klima kumandalarına falan ulaşım da son derece kolay arkadaşlar. Vitesimizin bulunduğu yer tasarımı o da güzel.
El frenimizin, ben burada şu kolçak hareket ediyor mu? Orijinal mi bu?
Orijinal.
Orijinal, bir de kolçak var. Bir de bu kolçak ileri geride hareket ediyor. O açılardan da baktığınız zaman bu arabayı albenili yapan özelliklerden bir tanesidir diye söylemek icap ediyor arkadaşlar bunu. Efendim şöyle söyleyelim, arabamızın amortisör yapısı tabii ki bu sınıftaki birçok otomobilde olduğu gibi kesinlikle serte dönük bir amortisör yapısı var. Konfor odaklılıktan çok ödün verilmemekle beraber bu otomobilin amortisörlerinin sert olduğunu ifade etmek lazım. Sadece ön takımda solda bir ses var. Onun dışında arabanın yürüyen aksamında herhangi bir ses yok. Bunların için söylüyoruz. Arabamız Bolu'daki, Sarısite'de, Bolu'daki ilanlar arasında olan bir Kia Rio'dur. O yüzden bakıp gördüyseniz bu arabayı ilanda sizlerin kafalarındaki oluşacak olan sorulara cevap niteliğinde bir videoda çekiyoruz. Bir manada bir fahri eksperlik diyoruz biz ona. Onu da yerine getiriyoruz arkadaşlar. Arabamızın performans tarafında bir eksiği yok arkadaşlar. Sadece yol sesi ve lastik sesi geliyor. Ben biraz o bende biraz dikkat çekti. Onu söyleyeyim. Koltuklarımızın minder sertliği. Efendim baldır desteği tarafında çok rakiplerinden geri kalır bir hali asla yok. Yanal destekler tarafında da bu sınıftaki otomobillerden beklenenleri bana sorarsanız yerine de getiren bir hali kesinlikle var. Orasını söyleyelim. Efendim arka tarafı Onur nasıl?
Arka taraf yeterli abi. Şey olarak hani segmentine göre yeterli seviyede. Çok geniş diyemem, dar da diyemem. Hani ben önde rahat otururken arkada da yine bir iki parmaklık boşluk bırakabiliyordu. Yani benim boyum da kısa sayılmaz sonuçta. İyi yani, o yeterli seviyede diyebilirim. Baş konusunda da gayet yeterli.
Evet, şimdi başka anlatma. Yakıtıyla ilgili veri neredeydi? Ben şu direksiyonu çevirdikten sonra ulaşacağım herhalde. Ne yapıyoruz abi orada? Ne yaptığını sen bildiğini zannetmiyorum ama. Yakıt verimize nereden ulaşıyoruz? Sen biliyor musun onu? Ha, buradan mı? 63 litre 6.9 9.7 litre mi? O gördüğüm veri.
Şehir içinde biraz fazla.
Yani evet, fabrika verisi ne Onur Bey bunun?
Abi bunun 6,5 litre civarında ortalaması var.
6,5 litreye bu Korelilerde en az 1-1,5 da ilave edin. Deyin ki 8-9, şu anda ben 9,5 görüyorum. Şehir içerisinde tabii bu performanslı kullanımlarda biraz yakar bu Hyundai'nin dizel motorları. Ama performans tarafında da rakiplerinden biraz daha, bir tık daha öndedir diye kesinlikle söylenmesi icap eden bir otomobildir bu. Evet arkadaşlar, videoyu kapatacağız şimdi. Arabamızı tekrar diyorum, Bolu'daki Sarısite'de satılık ilanlar arasında olan Rio'yu sizler adına inceledik. Bu arabada ön tampon değişik, sağ ve sol çamurluklarda lokal boya, arka bagaj kapağında bir ceviz büyüklüğünde bir gamzemiz, solda kapı, ön kapı ve arka kapıya devam eden biraz derince bir çiziğimiz var arkadaşlar. Onun dışında arabada başka bir değişen yok. Tramerimiz 26.000 tekrar edelim. Böyle bir otomobili sizler adına arkadaşlar inceledik.
Bu tarz videoların arkadaşlar gelmesi için bizler Onur kardeşimle beraber geceli gündüzlü araştırmalar yapıp bu videoları sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Yayınlarımızı Bolu'dan yapıyoruz. Öncelikle Bolulu hemşerilerimizi, ben kendim Trabzonluyum tabi. Trabzonlu hemşerilerimizi ve otomobil dünyasına ilişkin haberleri, güncel haberleri, güncel otomobilleri, güncel yayın yapan bir kanalda izlemek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olarak bizlerin daha yüksek sıralarda görünmemizi ve dolayısıyla sizlere daha rahatça ulaşabilmemizi sağlamak konusundaki desteklerinizi beklediğimizi buradan bir kez daha ifade ediyor. Sizlere Allah'a Rabbime emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla, Oto Kaşif'le kalın.